Evet, bu benim okul vlogum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İlk videomu umarım beğenmişsinizdir. İlk önce eve geliyorum. Böyle gördüğünüz gibi çantayı fırlatıyorum. Sonra üstümü giyiyorum, işte böyle geçiş falan yapıyorum. Çantayı itiyorum. Orayı görmeyin. İşte sonra üstümü giyiyorum. Bakın böyle. Sonra aşağı gitmek için hazırlanıyorum. Makyaj falan yapıyorum. Burada biraz abartmışım. Burada yapıyorum işte. Kameraya falan bakıyorum. Umarım arkadaşlar bu videoyu beğen beğenirsiniz yani. İlk seslendirmem bu benim. Yani sizden tek isteğim videoma bir videomu beğenip bir de abone olun arkadaşlar. Yani çok bir şey istemiyorum. Lütfen tek isteğim bu sizden. Böyle yaydırmaya çalışıyorum ama olmuyor. Sonra donduruyorum. Burada biraz yapmışım. Biraz daha yapıyorum. Burada allak sürüyorum. Size gösteriyorum. Bu pembeyi süreceğim. Karar verdim, onu süreceğim. Böyle şekil şukul yapıyorum işte. Bu arada arkadaşlar short videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Makyajım bitti. Şimdi gittim arkadaşlar. Aşağıya sonra geldim, yemek yedim, film izledim işte. Sonra ders çalıştım. Pek fazla ders çalışamadım çünkü çok yorgundum. Bugün saat dörtte kalkmıştım. O yüzden pek çözemedim. Tek ödev yaptım biraz. Burada yer değiştirdim arkadaşlar. Çünkü çok fazla ses vardı ondan. Bir şeyler yapıyorum ama pek anlamadım. Zaten pek umursamadım çünkü salı günü edebiyat olmadığı için tek tük yaptım. Burada halen uğraşıyorum. Gördüğünüz gibi. Zaten sonra saçımı yıkadım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Saçım aslında böyle değil. Biraz daha sert ama krem sürdüğüm için böyle. Çok güzel bir tane krem buldum. Onu sürüyorum arkadaşlar. Size de önerebilirim ama ismini unuttum. Burada saçlarımı kurutuyorum işte.
Birazcık kurutmaya çalışıyorum ama kurutamadım. Neyse dondurdum. Sonra kurutum geldi. Burada birazcık bir şeyler yapayım dedim. Ama sonra lip balm süreceğim zaten, başka bir şey yapmayacağım. Çünkü yatacağım. Bu tokayı takayım dedim ama takamadım gördüğünüz gibi. Takılmıyormuş. Bakın burada gördüğünüz gibi takamadım. Neyse işte sürüyorum. Yavaş yavaş da videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım siz de videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. En baştan söylediğim gibi lütfen kanalıma abone olun. Ve bildirimleri açın. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar için takipte kalın arkadaşlar. Görüşürüz.